Arkadaşlar merhaba. Bugün Körfez'in en güzel noktalarından biri olan Zeus Altarı'ndayız ve burayı kısaca size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz Zeus Altarı bir sunak. Sunak eskiden çok tanrılı dinlerde insanların büyük olayların öncesinde ya da büyük festivallerin öncesinde gelip adakta bulunduğu bir nokta. Ve burayı Zeus için yapmışlar. Zeus hikayelerde geçen İlyada destanında Büyük Truva Savaşı'nı oturup bu bölgeden izlemiş. Zeus altarından. Zaten adı da oradan geliyor. Burayı tercih etmesinin sebebi şu: Edremit Körfezi'ne tamamıyla hakim bir nokta burası. Çoğunlukla oyulmuş, inşa edilmemiş bir yerdir. Çok az bir taşlık kısmı var. Geri kalan kısımları taş üzerine oyulmuştur. Standart bir yapı gibi değildir yani. İçinde sarnıç var, su olan bir sarnıcı. Fakat burası yıllar içinde artık insanların hep pislettiği bir noktaya denk gelmiş. Ne yazık ki kötü bakılıyor. İnsanlarımız artık burayı bir çöplük gibi kullanıyor. O çok üzücü oluyor. Adatepe köyüne 2 kilometre olan Balıkesir ilinin Küçükkuyu ilçesine bağlı bir noktadayız şu anda. Aynı zamanda Erdem Dede'nin hemen yatırının üstünde olan bir bölge burası. Körfez'in en güzel, dediğim gibi en böyle görülmesi gereken noktalarından bir tanesidir. Ama ne yazık ki artık eskisi gibi iyi bakılmadığından özelliğini kaybediyor. Artık zaman içinde tamamıyla yıpranmaya ve kötü bakımdan dolayı kirlenmeye gitmiş. Yaklaşık 5-10 sene daha belki burayı güzellikle bulabiliriz ama ondan sonra bir daha aynı şekilde görme şansımız pek yok. Konum itibariyle çok güzel. Oturup da burada saatlerce geçirebilirsiniz. Yaklaşık 2 kilometrelik bir yürüyüş parkuru var. Araba buraya kadar gelmiyor. Arabayı biraz ileri bırakıp oradan yürüyerek gelebilirsiniz. Burada kamp yapmak, piknik yapmak, ateş yakmak kesinlikle yasak. Her yere yol boyunca çöp kutusu koymuşlar. O güzel bir çalışma olmuş burada ama tabii bizim insanımız ne yazık ki o çöpleri pek kullanmıyor gördüğüm kadarıyla. Biz birçok videoyu burada çekiyoruz. Çekmeye de devam edeceğiz çünkü lokasyon olarak çok iyi. Burası İlyada Destanı'nda da geçen Truva Savaşı'nın biraz önce söylediğim gibi izlendiği bir nokta. Destana konu olmuş bir yerdeyiz aslında. Zeus altarı içindeki sarnıcı eskiden kullanılıyormuş. Şu anda kullanım biraz zor. Bu sarnıcın bir diğer adı da Zeus Mağarası diye geçiyor arkadaşlar. Hani aratırken ona da dikkat edebilirsiniz. Şimdi Zeus altarını size birazcık daha detaylı gösterebilmek için güzel bir drone çekimi yaptık. Videonun devamında da drone çekimleriyle devam edeceğiz. Aynı zamanda destanda geçen ufak bir şiir var. Onu da sizin için okumaya çalıştım. İlyada destanında da bahsedildiği gibi uçup giden tunç ayaklı, altın yeleli atların sırtında vardılar. Canavarın anası, kaynağı bol İda'ya. Gargaranda'ydı Zeus'un tapınağı, kokulu sunağı. İnsanları tanrıların babası durdurdu. Atları çözüp sürekli bir dumanla, koyu bir dumanla göz kamaştıran çalımıyla oturup dağın doruğuna, Troya'ya, Akalıların gemilerini süzdü.